Başlayalım mı Hasan Hüseyin?
Evet.
Türkü söyleyek.
Evet.
Tamam, hadi söyleyelim. Ali Kızıltuğ'dan söyleyelim.
Evet.
Tamam. Boşuna ağlama, boşuna yanma, her gelişin bir gidişi var elbet. Boşuna ağlama, boşuna yanma, her gelişin bir gidişi var elbet. Kılıcın paslanmış, atın yorulmuş, her inişin bir çıkışı var elbet. Kılıcın paslanmış, Ali atın yorulmuş, her inişin bir çıkışı var elbet. Sen gülü seversin, gülde dikeni. Göl kurumuş, indirmişsin yelkeni. Mazilere dalıp, mazilere dalıp üzme sen seni. Her baharın bir kışı var elbet. Mazilere dalıp üzme sen seni. Her baharın bir kışı var elbet.
Hadi oynayalım, hadi. Oynayalım.
Ne dağlara kalır ne de ovaya, ne evlada kalır ne de babaya. Kimse güvenmesin yalan dünyaya. Bir mezarın iki taşı var elbet. Kızıltuğum der ki doldu taşıyor. Duyan der ki bu ölmemiş yaşıyor. Güneş bile doğup doğup taşıyor. Bir kurunun bir yaşı var elbet. Bir kurunun bir yaşı var elbet.